Eğer davadan önce herhangi bir değişiklik yapmak isterseniz benim onu şu an öğrenmem gerekiyor. Aylin Hanım, kararınızda diyorum herhangi bir değişiklik varsa.
Ne gibi bir değişiklik?
Mesela mal paylaşımı, hala bir şeyler talep etme şansımız var. Veya Kayra'nın velayeti gibi.
Nasıldım anneciğim?
Çok iyiydin Balarım. Çok iyiydin. Muah.
Hayır, bir değişiklik yok.
Tamam, nasıl isterseniz.
Aylin Hanım.
Nejat içeride mi Hayri?
Evet, içeride kendisi ama çıkmak üzere. Keşke gelmeden önce bir arasaydınız.
Söyler misin burada olduğumu? Önemli bir şey konuşmam gerek.
Ne konuşacağız?
Davayla ilgili konuşmak istiyorum. Yani telefonda olmasa daha iyi olur.
Tamam, gel bahçede konuşalım.
Hadi Kayra, geç kalmayalım.
Tamam, hemen geliyorum. Dodo'yu da alabilir miyim?
Almazsan şaşarım. Biz nereye, Dodo oraya.
Aylin, geliyor musun? Seni dinliyorum.
Dün sizden sonra avukatın yanına gittim görüşmeye. Biliyorsun mahkeme yarın.
Biliyorum.
Ben teşekkür etmek istiyorum sana Nejat. Yani çok yıpratıcı bir süreç olur diye düşünmüştüm ama sandığım gibi olmadı.
Mahkemeden sonra direkt dönecek misin Fransa'ya?
Evet.
O zaman yarın mahkemede görüşürüz.
Kayra nasıl?
Daha iyi.
Suna burada galiba.
Evet, burada.
Düzeldi mi bari araları?
Düzeltmeye çalışıyorlar ama daha iyiler. Aylin, söylemek istediğin bir şey mi var?
Yani Dün Kayra Suna'ya anne dedi. Öyle mi olacak hep? Yani anne mi diyecek?
Ben bilmem. Kayra nasıl istiyorsa öyle seslenecek Suna'ya. Sonuçta artık gerçek annesi olmadığını biliyor. Onun kararı.
Evet ama Kayra'nın gerçek bir annesi var. Yani madem bütün gerçekleri söylüyoruz Kayra'ya, benim de annesi olduğumu söyleyebiliriz. Gerekiyorsa pedagogla görüşelim.
Şu an değil.
Neden?
Çünkü gideceksin Aylin. Gerçek annesinin sen olduğunu söyleyeceğim, kafası tekrar karışacak. Sonra sen gideceksin, yine üzülecek. Böyle olmasını ister misin?
Yok. Haklısın.
Kayra'nın güveni bayağı sarsıldı. Şimdi biz o güveni tekrar inşa etmeye çalışıyoruz. Hiçbir zaman olmayacak demiyorum sana. Sadece şu an değil.
Anladım.
Benim şimdi çıkmam gerekiyor. Bugün işler biraz yoğun.
Hayır, bir daha Dodo yıkamasın. Üzülüyor.
Aa, bakayım. Kız mis gibi kokmuş bu. Hem bence o da çok mutlu. Baksana küçük küçük sırıtıyor. Kayra, ben bir film. Bana su lazım. Beni ara sıra yıka. <laughs>
Aa, Aylin abla.
Merhaba tatlım benim, ne yapıyorsun? Nasılsın?
İyiyim. Ne konuşuyordunuz babamla? Niye içeri gelmedi?
Ben bir şey unutmuşum geçenlerde de onu almaya geldim.
Ha. Biz de parka gidiyorduk. Oradan da sinemaya gideceğiz.
Ne kadar güzel bir programmış.
Sen de gelmek ister misin?
Çok isterim aslında. Çünkü zaten bir süre görüşemeyeceğiz.
Gidiyor musun? Gelsin o zaman.
Gelsin tabii. Yani babanın da onayı varsa olur.
Gelebilir mi?
Tabii ki gelebilir.
Yaşasın. O zaman sinemada ikinizin ortasına oturacağım.
Benim acil çıkmam gerekiyor fıstıkım. Geç kaldım. Güzel eğlen, sonra bana anlat. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Oh!
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Ya mis gibi kokuyor, nesini sevmedim.
Ya başı dönüyor.
Teşekkür ederim sana bunun için.
Senin için yapmadım, Kayra için yaptım.
Kayra kim olduğumu bile bilmiyorsun.
Bilmiyor ama bir gün öğrenecek. O gün geldiğinde onun için daha kolay olacak.
Ne güzel karar vermişsiniz benim yerime.
Kararları Nejat veriyor. Ben de elimden geleni yapıyorum.
Kayra ile aranız nasıl peki?
Düzeliyor. Umarım daha iyi olacak.
Ne diyor sana? Suna mı, Suna abla mı?
Henüz hiçbir şey demiyor da. Sen niye soruyorsun bunları?
Hoşlanmıyorsun değil mi benden?
Birbirimizden hoşlanmak zorunda değiliz Aylin.
Dün söylediklerim yüzünden değil mi? Haksız mıyım sence?
Bence haklı olmak için çok geç kaldım. Ben sadece Kayra ile Nejat eski rutinlerine dönsünler, mutlu olsunlar istiyorum.
Bu rutine sen de dahil misin peki?
Gitmek üzere olan biri için biraz fazla meraklı değil misin? Ha? Neden direkt Nejat'la aranda bir şey var mı diye sormuyorsun?
Olduğunu biliyorum çünkü Suna. Yeni bir ailenin temelleri asılmıyor mu sence de?
O zaman ben de sana şunu sorayım. Başka bir adamla bir ilişkin var. Onunla evlenmek için buraya boşanmaya geldin. Hatta çocuk yapacaktın. Ben bunları Nejat'a söylemedim. Söylemem de kafasının karışmasını istemiyorum. Bunları sorgulamıyorum da. Ama çocuğunu kaybettikten sonra Kayra'yı görmek istemeni anlamakla birlikte birazcık da sorunlu buluyorum biliyor musun? Acaba bunlar başına gelmeseydi Kayra'yı görmek isteyecek miydin?
Bunu hiçbir zaman bilemeyeceğiz değil mi?
Bence biliyoruz.
Hadi gel beni salla.
Ben sallayayım seni.
Aylin ablan sallasın istersen bak.
Yok sen salla. Daha hızlı salla, daha hızlı.
Daha hızlı sallarsam zamanında yolculuk yapacaksın bal arısı.
Nasıl olacak o? <laughs>
<laughs> Ay aşkım ben çok yoruldum artık sallamaktan seni.
Zamanda yolculuk yapsan geleceğe mi giderdin?
Bilmem. Geçmişe giderdim herhalde. Seni ilk gördüğüm an var ya.
Ne yapacaksın orada?
Ben sana Sunayım derdim herhalde bal arısı.
Tamam üzülme artık. Ayrıca ben sana ne diyeceğimi buldum.
Ne diyecekmişsin?
Suna anne. Güzel mi?
Suna anne.
Evet.
Gerçekten mi?
Hı hı.
Gel bakayım buraya. Gel buraya. Gel bakayım buraya. Ay çok mutlu ettin beni bal arısı.
Biraz da ben sallayayım mı Kayra'yı ha?
Olur salla tabii. Ben de biraz telefona bakayım. Otur aşkım. Muah.
Barışmışsınız galiba Suna'yla.
Evet, birazcık küstüm, sonra vazgeçtim.
Yani kızgın değil misin artık ona?
Evet, yani birazcık kızdım. Sonra hemen özlüyorum.
Çok mu seviyorsun onu?
Çok.
Ne güzel. Peki ne diyeceksin ona? Suna anne mi diyeceksin artık?
Evet, hem annem gibi hem de değil. O yüzden Suna anne güzel.
Ama bak kendi ağzınla söyledin. O senin gerçek annen değil ki Kayra.
Ama beni çok seviyor. Gerçek annem olsaydı beni bu kadar çok severdi.
Hiç olur mu öyle şey Kayracığım? Gerçek anneler kızlarını daha çok severler.
Niye böyle şeyler söylüyorsun?
Gerçek anneni hiç merak etmiyor musun?
Etmiyorum. Zaten beni bırakıp gitmiş.
Bırakmak zorunda kalmıştır. Ben eminim çok pişmandır şu an.
Ben artık ineceğim. Sallanmaktan sıkıldım.
Kayracığım.
Bana Kayracığım deme. Sen üzüyorsun beni.
Ama bak sen yanlış anlıyorsun beni.
Ya bırak kolumu. İstemiyorum seni. Git.
Ne oldu bir tane?
Kayracığım neden kızdın şimdi bana?
Suna anne eve gitmek istiyorum. Anne abla istemiyorum.
Tamam bir tanem, çantanı al, Dodo'yu al gidelim. Sen git, ben hemen geliyorum bir tane. Ne söyledin çocuğa?
Demedim bir şey, bir anda sinirlendi.
Seni buraya getirmek iyi bir fikir değildi Aylin. Yolun açık olsun.